Ne oluyor?
Yeni bir günden hepinize merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Benim maraton başladı. Menemen yaptım, soğanlı yaptım. Bilmiyorum, ben soğanlı seviyorum. Siz nasıl seviyorsunuz? Soğanlı mı, soğansız mı? Ee, bir de böyle biber de doğrarım içine. Acayip de lezzetli oluyor. Böyle bandır bandır ye, karabiber, pul biber de döktüm. Şimdi burada patates haşlıyorum. Dün ben Mikail'e yufka aldırmıştım. Sigara böreği saracağım. Çayımı demledim. Şimdi ben Bismillah diyeyim. Şöyle bir enerjimi toplayayım. Bismillah dedik. Ütü, ev işi. Bir de ben bugün Mustafa'yı da pazara da çıkartmayı düşünüyorum. Tekrardan hoş geldiniz. Gününüz çok güzel geçsin. Şimdi ben ütüyü bitirdim. Ben de bittim. Sonra patatesi kavurdum. Pazara çıkayım mı çıkma mı konusunda tereddüt yaşıyorum. Şu ilk önce şu videomu ayarlayayım. Ben bunu akşam oturduğum yerden de sararım. Ee, yani hay bilemedim ki ne yapayım şimdi. Yemek de yok. Ama pazara da çıkacağım. Nurten de bana şey dedi. Balık biberin kilosu otuz liraymış kızlar. Ay bilmiyorum ki ne yapayım, ne edeyim. Şu an kararsızım. Neyse. Ee, birazdan size <laughs> hangi konuda karar verdiğimi gösteririm. Emre şimdi işten geldi. Dedim Emre sen beni bir pazara at bayağı. O da Mikail'i aradım dedi. O da birazcık bana şey yaptı. Bu saate kadar durulur mu? Mürvet aradı. Onunla konuştum. Serra'yı sevdim. Birazcık geç kaldım pazar için. Tam şu an tezgahlar yavaş yavaş belki toparlanıyordur bilmiyorum ama. Pazara. Pazara gönüllü geliyor musun Mustafa?
Hayır.
Akşam pazarına hoş geldiniz. Vallahi arabalar girmeye başlamış. Şimdi herkes ürününü toplayacak yavaş yavaş. Ne kadar patlıcan? on beş. Şöyle karnıyarıklık bir kilo, bir kilo alabilir miyim?
Hepsi aynı fark.
Seçmece yok değil mi?
Evet yok iki kilo. Seçme abla.
Şimdi e, bir on liralık alacağım ama içlerinde böyle de var ya. Nasıl ayarlayacağım?
Bundan al abla.
Ha? O ne kadar?
on iki sıkı domates daha güzel.
Lezzetli mi bak?
Kahvaltılık bu abla.
Tamam. O zaman bundan alayım. Ha?
Ne kadar efendim?
Yok ama bak bir kilo bundan alacağım ama onu da çok seviyorum ama ayarlarsan ondan bir kilo, bundan da bir kilo.
Abla bak bunlar güzel. Tamam onu tamam ayarlarım ondan da. Ne kadar olsun? Kilodan fazla çıkar abla orada.
Bu şey yok mu sizde, balık biberi?
Balık biberi bunlar var abla.
Ay bunlar. Şu yeşil olanlardan istiyordum.
Şu ileride bir tane gördüm ben aşağılarda ama.
Tamam, tamam bir bakayım.
Yeşiliydi biraz. Şu yakınlarda bir yerde ama nerede olduğunu tam hatırlamıyorum.
Tamam tamam. Biraz zor dediler ama dur bakalım.
on beş.
Tamam al. Akşam ezanı oldu. Yeni eve geldik. Şimdi pazardan aldıklarımı da böyle kilere koydum. Taze fasulye aldım. Yarım kilo. Yarım kilo biber aldım. Bir kilo patlıcan aldım. Patates, soğan. Yani alabildiklerim bunlar. Zaten tezgahlarını topluyorlardı. Şöyle maydanoz, dereotu, e, mandalina aldım. Çok tatlı olduğunu söyledi. Bakalım. Şöyle salata aldım. Küçük o salatalardan. Bu da aynı şekilde domates. Kaç lira tuttu? yüz elliden fazla tuttu kızlar. Ben şimdi bunları kablarına, poşetlerine değiştireyim, buzdolabına koyup hemen bir yemek planı yapayım. Daha yemek yemedim kızlar. Hemen şunu keseyim, ayarlayayım da. İçi de kavruldu. Yemeğimizi yedikten sonra şey yaparız, sararız. Akşam etkinliğime hoş geldiniz. <laughs> Akşamları hayatta var ya böyle bir şey yapmayı sevmiyorum. Hiç sevmiyorum. Hiç bana göre değil. Kimileri böyle akşamdan temizliğini yapar. İşte evini ayarlar. Ama ben yok. Akşamları çalışmak bana göre değil. Akşam etkinliğimize hoş geldiniz. Yufkaları kesiyorum. Şimdi bunları böyle üçgen olarak ayarlayayım. Yemeğimi yemedim. Karnım çok aç. Çamaşır sulu. Kusuruma bakmayın. Penyeminde. Zaten bu yaz almıştım şöyle kendime tişörtler. Onlara dikkat, dikkat ediyorum daha doğrusu batırmamak için. Böyle akşamlar iş yapmak bana göre değil, böyle yemektir, ev temizlemek. Kimileri böyle akşam temizliğini çok seviyor. Mesela Yeliz'le konuşuruz. Ben diyor akşam Aysun diyor. Akşamdan böyle ev temizlemeyi çok seviyorum. Hazırlık yapmayı. Yok arkadaş, ben yapamam. Yapanlara da helal olsun. Kestik. Hazırladık. Bir tek sarma işimiz var. Allah kolaylık versin. Yardıma gelebilirsiniz kızlar. <laughs> Keşke gelseniz değil mi? Sohbet eşliğinde sarardık. Şimdi ben bir karnımı doyurayım, bir kendime geleyim.
Arkadaşlarım bir günüm böyle bana meyveli kek yollamış. Bir tanesini yedim sağ olsun. Sigara böreklerini de mutfağda toparladım. Şöyle yıkadım. Oturduğum yerde kala kaldım. Sigara börekleri de şurada. Sardım. Saati de göstereyim. yirmi bir elli. Bir kahve yapsam veya bir maden suyumu içsem. Telefonu kendime mi çevireyim? Şimdi arkadaşlarım bugün cumartesi. Bugünkü videomu ben burada kapatayım. Yarın pazardan başlayalım. Yarına video olmayacak. Aslında ben pazar günü video koyacaktım ama bugün ben bir şey yapamadım. Nasıl zaman geçti? Ne oldu? Anlamadım vallahi. Sabah kalktım. Kahvaltı. Ondan sonra e, mutfağı toparladım. Ütümü yaptım. İki el, pardon, ütümü yaptım diyorum ama iki elbise, üç tane şort. Heh, bunlar kaldı. Bunları yapamadım. Ee, bir de bir evi şöyle bir süpürdüm. Kendimi yormadan. Sonra Mustafa'ya hadi kalk dedim. Çarşıya çıkalım. Bir tane sana ufak bir valiz alalım. Ben gelmem. Bir de arkadaşı Kerem vardı. PlayStation oynuyorlardı. Ha tamam dedim. Size günümü anlatıyorum. Ondan sonra gel bakalım. Al bak meyveli kek. Ona hmm, meyveli kek yemez. Hasta. Öksürmeye de başladı. Çünkü okulunda bayağı hasta olan arkadaşları da varmış. Bir ıhlamur kaynatayım ona ben. Sonracığıma tam böyle çıkacağız evden, hazırlanacağız. Mürvet aradı. Onunla görüntülü konuştum. Serra benimle konuşmak istemiş. Yavrumu sevdim, okşadım. Çok ağlak bir kız. Aman aynı bana çekmiş diyorlar. <laughs> Ersin de öyle diyor. Aynı senin gibi diyor. Sürekli diyor. Ağlıyor ediyor. Heh.
Hadi şey yapsana. Hadi şey.
Ada çayı mı? Tamam tamam anneciğim. Ondan sonra, ay bu ondan sonra da ben sürekli kullanıyorum. Dur o kelimeyi kullanmayacağım. Bir şey böyle çok kullandığım zaman bana da böyle bir itici geliyor. Ee, tam böyle hazırlandım. Kapıdan çıkacağım. Emre geldi. Oğlum aç mısın dedim. <laughs> Evde yemek yok. Aç mısın? Yok anne tokum. Dünyalar benim oldu. <laughs> Ona ondan demeyeceğim. Sonra dedim ki Emre dedim arabayla dedim. Biz, bizi beş dakika o da işten yeni geldi. Tamam anne dedi ama dedi bak fazla oyalanma. Bindik arabaya gittik. Akşam pazarı kaldırılıyor tabii ki. Bir tane kadın da ben turşuyu buldum. Şey e, bu e, neydi adı? Balık turşu, balık biberini buldum. O da içinde kırmızılar da vardı. Ablaya dedim ki seçer misin? Seçmem dedi. Hadi iyi akşamlar. Ee, dedim ben de sana da iyi akşamlar. Bir de otuz lira kilosu iki kilo alacaktım.
Öyle deyince de bir sinirlendim ona. Ne öyle ya? Seçsen ne olur yani? Hatta bana dese ben seçeceğim. Yeşillerini, kırmızılarını istemiyorum. Neyse bir şey de demedim. Ee, keyfi bilir. Bu önümüzdeki hafta pazara çıkar artık, bulmaya çalışacağım onu. Sonra e, eve geldim. Çocuğumun karnını doyurdum. Emre dışarı çıktı arkadaşlarıyla buluşmak için. Ee, sonra işte sigara böreğini sardım. Öznur'umla konuştum. Kızı Seda'yla konuştum. Birgül'ü aradım. Birgül gel dedim. O da Aysun dedi, moralim çok bozuk. Nazlı'yı bıraktılar cuma günü üniversiteye. Allah'ım kazasız belasız eğitim hayatlarını bitirirler inşallah. Allah emanet hepsi yavrularımızın. Sağlıkla, sıhhatle mezun olurlar. Rabbim hayırlı iş kapıları da nasip etsin. Kızlar vallahi sizler de ne olur benim Emre'm, Emre'm için de dua edin. İnşallah o da hayırlı bir iş kapısı bulur. Evet şu an özel bir sektörde çalışıyor ama bakalım. Tabii ki onun da istekleri var. Hayırlısı olsun inşallah. En başta her şeyin hayırlısı kızlar. İşte sigara böreğini bitirdim. Şöyle bir dilim keki ye-, yedim. Dur dedim videoyu açayım dedim. Sizinle şöyle konuşayım. Çok da böyle cansız da gözüküyorum. Yüzüm bezdim bir şey olmuş. Boynum yine ağrıyor. Ama şey iyiyim. Yani o güne göre çok iyiyim. Selma ile konuştum görüntülü. Öznur'umla konuştum. Böyle işte. Benim bir günüm bu. Yani sabahtan beri yaptığım işleri size eksiksiz anlattım. Bir arada Mikail'le de konuştuk, sohbet ettik. Bir ara aradım da çok gergindi. Maç varmış. Tamam maç çıkış saati. Ay Su dedi şu an çok yoğun da konuşamam da şu dedi bu dedi. Ay tamam dedim ya, kapatıyorum telefonu. Öyle işte kızlar. Ben şimdi videomu burada kapatıyorum. Yarın pazardan videomu açarım. Sigara böreklerini yarın kızartıyorum. Ee, oğlumun yoluna. Arkadaşlarına da ikram etsin. Geçen hafta, aa, dur. <laughs> Geçen cuma ben poğaça yapmıştım. Ee, meğersem arkadaşlarının altı kişi kalıyorlar. altı kişinin yani ben de dahil olmak üzere bütün anneler poğaça yapmış. Dedim oğlum farklı bir şey yapan yok muydu? <laughs> Yok yani hepsi poğaça yapmış. <laughs> Şimdi ben sigara böreği yaptım. İkram ettim mi? Ettim dedi anne. Ondan sonra her zaman derim sen yerken karşındaki kişiye kesinlikle her zaman ikramda bulun. Biri yer, biri bakar, kıyamet ondan kopar derler ya. Allah korusun. Ee, bak bu hafta sigara böreği. Ee, ondan sonra yan... Dilimi eşek arısı soksun. <laughs> Ay, ay çok kullandım. Nereden geldi ya? Böyle, böyle bir şey kullanmıyordum ben. Ee, yanına, yanına da meyve suyu alırım. İsterse yine bir şey yaparım. Kek yapayım diyorum. Çünkü o meyveli keki beğenmedi. Yemez. Öyle kekin içinde sadece kakaolu sever. Bir de çikolatalı sever.
Öyle işte kızlar. Bir günümüzün özeti. Bir gün daha geçti gitti. Birazcık şimdi yorumlarınıza da geri döndüm. Mikail de bana e, evet şeye çok gülmüşsünüz, baban yesin. Gülsüm de yazmış ki pırasaya babası baba, pırasayı sevmiyordu. Aynı cümleyi kurdu. E, bisküvi <laughs> genelde sevmediği bir şeyleri hep babama yolluyor. <laughs> Ay babama diyeceğim valla, baba diyeceğim böyle böyle diyor. Babam da güler. Öyle arkadaşlarım. Aslında ben sigara böreğini sararken sizinle sohbet edecektim. Fakat ben Selma ile konuştuk. Almışım, sarmışım. Aa dedim Selma, ben dedim arkadaşlarımla sohbet edecektim. Neyse dedi bir tanesini aç. <laughs> Sarıyormuş gibi. Ha oldu öyle şey olur mu dedim, öyle şey olmaz. <laughs> Güldük ettik. Valla sararken sohbet edecektim. Böyle birazcık konuşuruz dedim. Ee, öyle canlar. Yarın, yarın, yarın hepimiz için güzel bir başlangıç, güzel bir gün olsun. Tabii siz bu videoyu pazartesi izleyeceksiniz. Ben de şimdi kız bir film açayım da durun. Bir film seyredeyim. Bir yabancı film hastasıyım. Yani YouTube'a, Instagram'a girdim gireli çok arada sırada seyredebiliyorum. O da eğer vaktim varsa. Geçen gün bir film izledim. İki tane kız bir radyo e, frekans e, böyle bir tırmanma bir direği var. Oraya çıkıyorlar. E, bir de bunlar e, bu eşini de e, dağa tırmanırken kaybediyor. Böyle işte psikolojik bunalımda. Sonra kız arkadaşı da gel diyor. Hani böyle böyle gidelim, küllerini de oradan uçurursun diye. Çok yüksek bir yer. Anlatmayayım. Ay filmin adı neydi ya? Eğer aklıma gelirse söylerim. Film severler varsa kesinlikle seyredin. Benim yükseklik korkum var ya, bazı yerlerinde bakamadım. Ay bir de ters köşe olan bir yer var. O da böyle çok ilgimi çekti. İsmi neydi ya? Ay vallahi dur şimdi unuttum. Bir de yabancı bir kelime, onu da aklımda tutamıyorum. Buradan da söylemek iste- isterim e, film severler için. E, eğer böyle merak eden arkadaşlar varsa yazarsanız e, ben de bir bakarım. Bulursam ismini de söylerim size. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Kız ben çok tombullaştım. Vallahi ben tatilde kilo verdim. Sanki buraya geldim kilo aldım. Neyse bakalım. Allah sonumuzu hayretsin. <laughs> Günaydınlar arkadaşlarım. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Evimize, kanalımıza da hoş geldiniz. Kel Bey.
Merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyiz. Siz nasılsınız? Saat on iki oldu yalnız.
<laughs> Vallahi uyumuşum.
Çocuklar artık <laughs> salonda yürüyorlar. <laughs>
<laughs> Vallahi çocukların artık böyle dayanacak şey durumu da kalmadı. Güzel bir kahvaltı hazırladım bugün.
Evet. Herkese hoş günler. Pardon. Herkese iyi günler.
Mutlu pazarlar.
Mutlu pazarlar. Hayırlı işler.
Yarın da, yarın da haftanın ilk günü. Bu videoda pazartesi izleyeceksiniz.
Evet.
Hepinize. Gelsene şöyle. Niye uzak kalıyorsun ekranlarda?
Göbeğim çıkıyor o zaman.
Vallahi patates kızarttım. Gördün mü Mikail? Simitçi de geçiyor.
Gördün de hadi bir an önce başlayalım.
Tamam. iki tane de simit aldım. Sigara böreklerini kızartıyorum. Mustafa'ya giderken tekrar kızartacağım. Soğuk soğuk götürmesin. Ee, menemen yaptım. Dün e, Mustafa, şey Emre pek iş yerinde yiyememiş. Dur dedim ona da yapayım yesin. Çayımızı demledik. Şimdi bize afiyet olsun. Kahvaltı masasında beni izleyen tüm arkadaşlarıma veya günün hangi saatinde beni izliyorsanız günaydınlar, tünaydınlar, iyi akşamlar, iyi geceler diliyorum. Çünkü e, gece izlenmeler de çok oluyor. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Abone olmadan izleyen arkadaşlar, kışlık patates de gelmiş. Hemen çayları dökeyim. Çünkü dayanamıyorlar. <laughs> Bir önce başlamak istiyorlar. Kahvaltımızı yaptık. Hemen ortalığı toparladım. Şöyle var ya, bir hışımı mutfağa daldım. Böyle masa kuruyorsun ama çok fena da bulaşık, bulaşık çıkıyor. Arada sırada zaten yapıyorum. Güzel bir kahvaltıydı. Bayağı böyle uzun uzun sohbet ede ede güle güle <laughs> yaptık. Allah'ım evimizden huzurumuzu e, hiçbir zaman bozmasın. Ben de çamaşırları böyle katlarken o sırada Hilal, Hilal ablam aradı benim. E, dayımın kızı, rahmetli dayımın kızı. Rabbim nurlar içinde yatırsın tüm ölmüşlerimizi. Aysun dedi, ben dedi İnegöl'deyim. Herhalde buradan ev aldı diye biliyorum. Tam da emin değilim ama. E, Hilal abla bana şey dedi, dışarıda buluşalım. Olur mu dedim dışarıda. Ben dedim evime bekliyorum. Tamam dedi o zaman. E, şimdi Mustafa onu almaya gitti. Sigara böreğini dün sarmıştım. Kime niyet, kime kısmet. Herkes nasibini kısmetini yer arkadaşlarım. Sigara böreğinden demek ki onlar da nasiplenecekmiş. Bir kek yaptım, çay demledim, yemek de koydum. Bir pilav da yaparım. Ee, bir gelsinler bakalım. Çok özledim. Yıllar oldu arkadaşlar. Kaç yıl oldu derseniz hiç hatırlamıyorum.
Dayım öldü. Zaten Hilal abla da Almanya'ya evlendi. İki kız kardeş de orada yaşıyor. Almanya'da yaşıyor. Gurbette. Kendisini çok severim. Çok hem de. Küçükken benim idolümdü. Ee, yani hep hep böyle ona bakardım. Hep onu örnek almaya çalışırdım. Gerçekten kişilik olarak da çok beğendim, çok takdir ettiğim birisi. Eğer çekim yaptırırsa da e, sizinle tanıştırırım. Bir saniye Mustafa arıyor. Kekimiz oldu. Sigara böreği, çay. Yemeğim de zaten pişiyor. Ee, şöyle bir çay keyfi yapalım. Ondan sonra da yemeğimizi ayarlarız inşallah. Şimdi biraz sohbet edelim. Eskilere dalalım, değil mi?
Evet.
<laughs> Eskilere dalalım. İşte var herkesin bir yaşanmışlığı, bir acısı, değil mi?
Aynen.
Öyle arkadaşlar. Hiç değişmemiş. Keşke çekebilsem ama hiç değişmemiş. Aynı duruyor.
Çok değişti.
Ama ama bir hoşta oldum. Bir hoşta oldum seni görünce.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol, Allah razı olsun.
Yıllar. Kaç sene oldu demiştin Hilal abla?
O, otuz kesin.
otuz olmuştur değil mi?
Kesin.
Ya vallahi. Burada evi var. Ee, yarın da yolcuymuş. Bir daha dedim geldiğinde artık sürekli görüşürüz inşallah burada olduğun sürece.
İnşallah. İnşallah.
Şimdilik böyle kızlar. Neyse biz kaldığımız yerden devam edelim sohbetimize. Akşam yemeğimiz de aynen bu şekilde. Hilal abla bana haber verdiğinde hemen ben kuru fasulye koydum arkadaşlar ocağa. Ee, et de çıkarttım fakat yemek istemedi. Bu akşam da misafirleri geliyor. Yarın da yolcularmış. <laughs> Mikail. Ee, Mikail beni sabote etmeye çalışıyor. Yemeğe kalmadı. Çay, e, hani börek, kek anca böyle ikram edebildim. E, haberim olsaydı geç e, haber verdi bana. Daha böyle çeşitli. Videolarda e, Mikail yorumları okuya okuya Mikail'in ağzı kulaklarına varıyor. Şimdi de telefon diyor bana çevir diyor. Ben de bir şey söyleyeceğim. Ne söyleyeceğim?
Vallahi bu gidişle ben herhalde bir YouTube kanalı açacağım gibi.
Açamazsın, devlet memurusun. Yasak.
Emekli olunca açarım hayatım.
<laughs> Sen bana rakip mi olacaksın?
Evet. <laughs> Evet, evet.
<laughs> Ne diyeceksin bakalım? Çevir dedin ya.
Beni takip eden, izleyen,
Bizi. Bak sen sen beni sabote <laughs> ediyorsun kızlar.
özellikle beni. <laughs> Herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum.
Gerçekten çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Bize e, çok samimi olduğumuzu ve e, o samimiyeti size geçirebiliyorsak ne mutlu bize.
Evet.
Sen her zaman ne diyorsun? Doğal ol, doğal ol.
Ben doğallıktan yanayım. Bir insan neyse o. Doğallıktan yana olanlar parmak kaldırsın. <laughs>
<laughs>
Ben şimdi bir yemek yiyeyim. Hepinize selamlar.
Nereye gideceksin? Nereye gideceksin?
Belki bir dışarı çıkarım ya.
Hani yürüyüş yapacaktık biz?
Hayatım rahatsızsın. Belini, üşüt, belini incitmişsin.
Şimdi de belim ağrıyor kızlar.
Evet, belini, beli ağrıyor, boynu ağrıyor.
Dökülüyorum ben. Şimdi krem sürdü sağ olsun.
O yüzden sen otur. Canım.
Ben oturayım. Videomun editini yapayım.
Aynen öyle.
Hadi bakalım. Çöpü de dökersin aşağı inerken. Tamam.
Evet, işim zaten benim çöp dökmek. Getir doluyu, götür çöpü de. <laughs> Herkes öyledir muhtemelen yani derken kadınlar.
Ay, ay masa örtüsünü tekrar seriyorum arkadaşlar. Bu benim rahmetli annemin çeyizinden kalma masa örtüsü.
Hayatım otuz sene sonra bu şey olur, tarihi eser olur bak.
Mutlaka. Ha.
Çocuklarımız bunu satar. <laughs>
<laughs> Hadi abi.
Annenden kalmaysa bir kırk senelik.
Bir de o beyaz olan var ya, o da aynı şekilde.
Tamam, bir otuz sene sonra tarihi eser olur.
Yok be, masa örtüsü tarihi eser olur mu? Halı olsa hadi neyse.
Belki de olur ya.
Yok canım.
Sen bunu çocuklardan birini aldım.
Kaşık vermemişim. Aldın mı? Ha.
Çocuklardan birine de ki bu senin.
Bunu ben ortadan ikiye kestireyim. Bu çok büyük.
Ha, ikisinden böyle. <laughs>
<laughs> Gelinlerime. <laughs> Hadi görüşürüz. Ay niye görüşürüz diyorum ben sana. Neyse kızlar, kapanışta görüşelim. Bu akşam yorganları çıkarttım. <laughs> Dün <laughs> erindiğimden çıkartmadım ama sabaha kadar da dondum. Yelda ile konuştum. Onlar da şimdi kombiyi yakmışlar. Şöyle dedi, abla dedi azıcık evin havası kırılsın. Ee, gece dedi yatarken kapatırım. Dedim aman dikkat et. O da giyindirmiş ayağını, çorabını, morabını. Dedim aman soğuk almasın. Bir de bugün huysuzdu Sarp. Videosunu da en başa ekledim. Ee, bana Yelda yolladıkça ben de sizlerle paylaşıyorum kısa kısa. Hilal ablanın da gelmesi inanılmaz derecede benim böyle hem eskilere götürdüm, duygulandım. Yaşanmışlıklar. Rahmetli annem çok severdi Sedret dayımı. Çok hem de yani abisini. Ne bileyim hep onlara gitmek isterdi. Ereğli Kandilli'de oturuyorlardı. Sürekli böyle gitmek isterdi. Sabahlara kadar uyumazdık, eğlenirdik. O küçücük evde herkesi ağırlar, ağırlardı rahmetli yengem. Farklı. Şimdiki tabii ki misafirlikler öyle değil. Asla öyle değil. Eskisi gibi değil hiçbir zaman. Şu an yaşadığımız misafirlikler olsun, çoğu şey hatta. Bilmiyorum bana katılıyor musunuz? Önceki şeyler daha bir güzeldi, daha bir samimiydi. Hey gidim hey. Allah mekanlarını cennet etsin. Maral yengem de çok iyiydi. Dayım da aynı şekilde. Öyle. İnsan bir duygulanıyor gerçekten. Ayaklarına sağlık Hilal abla. <laughs> İyi ki geldin. Seni çok seviyorum. Beni de izliyorlarmış arkadaşlarım. Şimdi kapanışı yapayım. Ondan sonracığıma iyi, iyiyim ama iyi de değilim. <laughs> Belim ağrıyor. Yamuk geziyorum. <laughs> Boynumun şurası fena. Deminden böyle bir yoğurtturdum. E, masaj yaptırdım şu kısma. Ee, işte yamuk geziyorum. Yarı büklüm bir şekilde hayatımı devam ettiriyorum. <laughs> Yarın inşallah daha güzel olur.
İnşallah diyelim. Belime ne oldu onu anlamadım. Hiçbir fikrim yok. Boyun fıtığı bele vurur mu? De- demek ki vurur herhalde. Yani bacaklarıma vurduğuma, vurduğuna göre. Geçmiş olsun mesajlarınız için çok teşekkür ederim. Cuma günü başlayan maratonum e, pazar günü saat dörtte bitiyor. Bugünkü videomuzu da burada sonlandıralım. Yarın görüşmek üzere diyelim. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Videolarımı da e, beğeni ve yorum yapmayı da unutmayın canlarım. Kanalıma abone olmadan izleyen arkadaşlarımı da kanalıma davet ediyorum. Sağlıcakla kalın. Dikkat edin kendinize. Hepinize kolay gelsin. Öpüyorum sizi.